bin dokuz yüz otuzlu yıllardan itibaren ilçemiz elektrik üreten bir ilçeydi. Ancak e, sudan elde edilen enerji e, son yıllarda otuz kırk yıldan bu tarafa enerjinin kifayetsiz olması nedeniyle iptal edilmişti biliyorsunuz. Şimdi biz hazırladığımız bu projeyle ilçemizin tamamına yetecek kadar, hatta aracın iki misli büyüdüğünü düşünelim. on bin, yaklaşık on bin hanenin elektrik ihtiyacını giderecek şekilde bir proje hazırladık. Bu proje daha önce biliyorsunuz özel teşebbüse devredilmişti. yüzde yedilik bir hisse kalmıştı ilçemizde. Bu yüzde yedilik hisse de yani sadece kardan yapılan bir hisseydi. Biz göreve geldiğimizde ve belediyenin tüm zaten olanakları yok edilmiş durumdaydı. Bu projeyi belediyeye kazandırmak için çalışmalara başladık. Bu çalışmalar süresinde daha önce eski yönetim tarafından bir HES projesi hazırlanmıştı ama o proje cevri boruyla bin sekiz yüz metre boyutunda bir cevri boruyla yukarıya geliyordu. Oradan düşüyle e, burada enerji santralının bulunduğu yerde tekrar enerji üretilmiş oluyordu. Ancak karayollarının dereye inmesi dolayısıyla e, bize bu ruhsatı vermemişler. İptal edilmiş durumdaydı proje. Biz de tuttuk. Bu projeyi şu anda mevcut olduğu konumda tamamen değiştirerek doğaya ve çevreye uyumlu olarak e, bu projeyi hazırladık. Bu projenin fizibiliteleri yapıldı, onaylandı. Üç buçuk yıldır bu projeyle uğraşıyoruz. Şu anda mevcut halihazır haritaları, her şey, zemin araştırmaları, zemin sondajları hepsi yapılmış durumda. Ve enerji piyasasından bunun ruhsatını aldık. Yani E P D K'dan ön lisansını aldık. Çevre etki değerlendirmeleri, yani ÇED dediğimiz olayı da gerçekleştirdik. O da gerekli değildir raporuyla. Şu anda önümüzde hiçbir engel kalmadı. Kazmayı vurup e, bu işe başlamak kaldı artık. Yani ihaleye verip veyahut da kendi imkanlarımızla yapmak suretiyle amacımız bizim tabii ki belediyenin öz imkanları ve krediyle bunu tamamlamak. Şu anda bu maketi özellikle hazırladık ki vatandaşlarımız nasıl bir şey yapılacağını anlasınlar ve nelerin kazanılacağını daha iyi canlı bir şekilde görsünler diye. Bu proje bir gölet şeklinde beş milyon metreküp civarında bir su hacmine sahip bir havza olacak. Buradan on iki metre yüksekliğinde bu bulunduğumuz gövdeyi yapıp altı metre derinliğinde de burada on iki metre su yüksekliği, altı metrede eksi kotuna iniyoruz. Buradan aldığımız suyu türbüne verip iki nokta yetmiş bir megawatt gücünde bir enerji elde etmiş olacağız. Su hiçbir şekilde kesintiye uğramamış olacak. Yani bu da çevreye ve doğaya uygun bir yapı olacak. Yine burada şu bölümde biz e, burada makette gö-, görünmüyor ama bu projemizde bir balık geçidi oluşturacağız burada. Yani balıkların da geçitleri aşağıya canlıların taşınması için e, bir yapı yapacağız. Bunun yanında burada şu böl-, görmüş olduğunuz ormana ait olan bölgede de ileride bu proje hayata geçtikten sonra günübirlik tesis alanları oluşturacağız. İlçemizin mesire alanı ihtiyacı ve insanlarımızın gelip gidebileceği, halkımızın kolay ulaşabileceği bir nokta, yürüme mesafesinde olan bir nokta burası. İhsan Gazi yolunun hemen alt geçidinin olduğu bölgenin yanı oluyor. Ee, yine burada bir köprü geçidimiz olacak bu gövdenin üzerinde. Bu geçitten de karşıya ulaşımı sağlamış olacağız. Çok boyutlu bir proje. İlçemize çok büyük gelir getirecek proje. Yani şu andaki verilere göre yılda yaklaşık otuz milyon lira civarında bir parayı belediyenin kasasına indireceği ve belediyemizi bütün ekonomik sıkıntılardan kurtaracağı bir proje olacak. Halkımıza hayırlı olsun diyorum ve bu konuda emeği geçen tabii ki benim bizzat şahsım olarak ben bu projenin fizibilitelerini hazırladık. Yine çalışma arkadaşlarım ve okul arkadaşlarımdan destek aldım. Ee, bu, onlara da buradan sizler adına teşekkür ediyorum.
SözVerdikYAPTIK. Şimdi yeni projeler zamanı. Satılmış Sarıkaya, Araç Belediye Başkanı Adayı.